Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Benim adım Esmeralda. Esmeralda İspanyolca bir sözcük. Türkçe zümrüt demek. Beyza abla saçlarım yemyeşil olduğu için bana bu ismi vermiş. Bugün de beni buraya Doğa'ya kitap okumam için davet etti. Doğa kim mi? Siz Doğa'yı tanımıyor musunuz? Doğa benim çok yakın arkadaşım. Bilemediniz mi? Hani annesi var, Gamze ismi. Babası var, uzun. Hala bilemediniz mi? O zaman şöyle söyleyeyim. Doğa Mehter Marşı dinlemeyi çok seviyor. Hah, işte evet o Doğa. Bildiniz değil mi? Doğacığım merhaba. Bak bugün senin için bir kitap seçtim. Kitabımızın ismi Fil Ozof'un Bilim Günlüğü. Doktor Fatih Dikmen yazmış. Hem de Türkiye'deki çocuklar okusun, öğrensin diye. Profil kitaptan çıkmış. Anne babanıza da okutabilirsiniz. Değil mi ama okusunlar ki öğrenin. Okumadan öğrenmek olur muymuş hiç? Hadi gel Doğa, seni bekliyorum. Kitabın içini açalım, seninle beraber bir bölüm seçelim. Aklınıza gelebilecek tüm soruların cevaplarını bu kitapta bulmanız mümkün. Doğacığım, bugün arkadaşlar için hangi bölümü okumak istersin? Hangisini seçsem acaba? Ellerimi niye sabunla temizliyorumu mu okusak? Soğan niye ağlatır mı? Yoksa akrep ve yelkovan neden sağa gidiyor mu? Mesela parmağım kesilince kan nasıl duruyor olabilir? Ya da <gasps> buldum, buldum. Bu gece rüya görecek miyim? Bence harika değil mi? Sen ne dersin Doğacığım? Hadi gel bunu okuyalım. Bu gece rüya görecek miyim? Bu sabah çok kötü bir kabus yüzünden korkarak uyandım. Rüyamda dünyadaki tüm yiyecekler tükenmişti. Tüm dostlarım göç etmişlerdi. Tek başıma ve aç karnına oradan oraya koşturuyordum. Kan ter içinde uyandım. Buzdolabını açtım. Karşımda koca koca karpuzlar, salatalıklar. Derin bir oh çektim. Aman Allah'ım, o ne kötü bir kabustu öyle. Umarım bir daha böyle rüyalar görmem. Ben bazen hiç rüya görmüyorum filozof dediğini duyar gibiyim. Böyle bir şeyin olması imkansız. Çünkü uyurken mutlaka rüya görürsün. Ayrıca rüya görmek beynini ayakta tutar. Gün içinde yaşadığın bütün olaylar rüyalar sayesinde hafızana iyice yerleşir. Ama beynin bunu senin en derin uykunda yaptığından sen bu rüyaların pek azını, hatta ancak uyanmadan önceki son bir iki tanesini hatırlarsın.
Bazen hiçbirini hatırlamayabilirsin. Bu yüzden de bazı sabahlar kalktığında sanki hiç rüya görmediğini sanırsın. Bu durum senin derin uykundan ve unutkanlığından kaynaklanır. Yoksa her gece rüyalar alemi sana kapısını sonuna kadar açar ve uyanana kadar misafir eder seni. Rüyalar bazen beş ila on saniye, bazense yirmi otuz dakika sürebilir. Uyandıktan beş dakika sonra rüyamızın yarısını unuturuz. on dakika sonra ise yüzde doksanını. Hayvanlar da insanlar gibi uykularında rüya görürler. Köpek ve kedileri uyurken izlersen ayaklarını ve patilerini nasıl oynattıklarını görebilirsin. Nasıl bir bilgi ama? Harika değil mi? Ben çok beğendim. Sizlerin fikirlerini de merak ediyorum ama ben şimdi izninizle uyumaya gidiyorum. Artık geç oldu. Yarın sabah kalktığınızda mutlaka bana gördüğünüz rüyaları anlatın. Çok merak ediyorum. Doğacığım, sana da iyi geceler diliyorum. Hepinize tatlı rüyalar.